Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Osman. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber mega kutu açacağız. Şöyle görevlerimi de göstereyim. Burada bir tane mega, bir tane büyük, bir tane daha mega var. Onu da hemen şuradan yapacağız. Görevleri, evet bunu bunu yaptım mı geliyor. Bir tane direkt sıcak bölgeye giriyoruz. İnşallah kazanırız da direkt açarız. Siz de mutlaka izlemeyi unutmayın. Ee, bu arada Lou yok, bir de Byron yok. Bir de şey işte, Albay Ruffs. Şimdi Gale aldım görev olarak. Şimdi şu abi bir dakika. Yardıma ge- yardıma gelin abi. Burada iki kişiler. Onu aldınız da burada iki kişi. Dur tam bekle. Ya yapma be. Neyse biz önde götürüyoruz maçı. Yapma Jesse, lütfen ölme. Çok iyi. Çok iyi kurtardık. Ben o Nita'yı oradan... Abi çok kötü. Abi biriniz dursun, tamam. Ben çok ölüyorum bu e, sıcak bölgeyi hiç oynayamam. Şöyle bekle. Nita'nın ayısının, Nita'nın ayısı her zaman sıkıntıdır. Şöyle şuraya alalım. Çok iyi, şu anda sıcak bölge bizde de, keşke Frank oraya gitmeseydin. Abi mekanı bakayım doluyor mu? Yok, dolmuyor. Dolmuyorsa git. Çok iyi, çok iyi. Aldık. Burayı da aldık. Sen bir git Shelly. Abi şu anda bizim burada almamız gerekiyor. Tamam, buradan artık adam geçirmemeliyiz. Buradan adam geçir... Yapma. Hayır ya, hayır ya. Geçirdik. Öbür taraf doluyor mu acaba? Yok, dolmuyor. Kanka niye bekliyorsun o tarafta olmazken? Bekle, sana yardıma geldim. Çok iyi, bu gitti. Al kanka şunu. Çok iyi, kazanacağız gibi. Çok iyi dondurdu koltuğu bizim adam ama e, o pek işe yaramadı. Şimdi ben şuradan koltuğu alayım. Çok iyi. Evet evet aldık bu maçı. doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört. Şöyle abi. Yaklaşın siz. Tamam, maçı bitirdik. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar iki mega kutuyu, bir tane de büyük kutu açacağım. Ve bununla beraber Gale'da beş yüz elli kupa oldu. Şöyle gelelim. beş yüz on tane. Of, çok güzel. Öbüründe e, ücretsiz kutu var. Çok işimize yaramaz. Şöyle yüz altımızı alalım. Başta büyük kutuyu açtım. Şöyle karakterlerimi de. Byron Lou, bir de Albay Ruffs. Umarım Albay Ruffs çıkmaz da şuradan alırım. Evet, hadi bakalım. İnşallah Byron çıkar ya. Çok istiyorum. Bundan bir cacık çıkmadı. Hadi. Ver bir şey. Oo, hadi karakter mi? Lütfen karakter.
Ya Surge'ün aksesuarı as aslında onun aksesuarı iyi. Bastım. Abi ya bu ne ya böyle? Hiçbir şey çıkmadı. Bir tane Surge'ün aksesuarı çıktı. Ama ışınlanma. Güzel. Bununla da o zaman bir tane maça girelim bolluk ve kıtlıkta. Bu aksesuar ama gerçekten çok iş yapıyor. Bunun yokluğu fark ediliyor yani. Surge'de ultim yokken yanıma bir Edgar falan atladığında direkt ölüyordum. Hesaplaşmada da Edgar'ları artık çok popüler oldu. Aha, A F K mısın? Şöyle direkt sana çok iyi. <laughs> Direkt öldürdük. Basalım. Keşke şeyin orada. Ee, kutunun orada bassaydık. Kutuya da vururdu. Neyse. Şöyle şunu alalım. Şunu da direkt alalım. Üçlük yaptık. Gayet güzel. Ortayı kim top? Oo, bana biri çok yakın. Çıkalım buradan. Şöyle direkt. Çok iyi, çok iyi. Dörtlük. Ortaya bir tane bul toplamış. Bul buradan bana gelecek. Işınlanmam var. Onu da kullanmak istiyorum. Ee, hadi bakalım. altı kişi kaldı. Neredesin? Bul. Hayır internet şu an olmaz. Girdikçe aha tamam, bul orada gördüm. Tamam. Ee, o hadi orada bir ölü çıkmadı. Lan bul yine nereye kaçtı bu ya? Buradan. Ulan niye hiç vuramıyorum? Çok iyi. Çok iyi. Bir kez daha ultimizi doldurduk. Bir kez daha basıyorum. Mortis'e bir. Yapma yapma yapma. Çok iyi. Bekle Surge. Win alırız bence. Lan bu oradan kaçtı mı? Ya sen tek mi? Oha ne teki. Çok iyi. Sen de öl. Hak ettin. Orada beni sıkıştırdın. Bekle şu Jessie'ye de bir tane daha vuracağım. Ama bekle. Dur dur dur. Jessie'nin de hiç yükü yok ama bayağı sağlam vurdu bana. Hatta öldürebilir bile. Yapma. Lan ne yaptım? Abi aksesuarı <laughs> aksesuarı maçta harcayayım diye yaptığım harekete bak ya, göstermek amaçlı. Böyle bir şey olamaz gerçekten. Bir kez daha maça giriyorum. Kesin win <laughs> alacağım maçta ne yaptım abi orada ya. Arkadaşlar bu arada win almak da çok kolay değil. altı yüz elli üstü oynuyorum. Şöyle şuraya direkt internet yapma internet. Arkadaşlar bu arada kanala, kanala abone olup like atmayı da unutmayınız. Çünkü artık her gün video gelecek dediğim gibi. Ee, bu haftadan itibaren her gün video gelecek. Oo, bak şimdi buradaki çatışmadan faydalanır mıyız? Faydalanamayız.
Faydalanamayız tabii ki de. Öldük. Her yer Bibi, Primo, Bull. Ben orada iki yüklü Surge'le giriyorum. Şimdi neyse başka bir karakterle oynayalım şimdi. Neyle oynasak, neyle oynasak. Mega kutulardan da bir şey çıkmadı ki, onunla oynayalım. Ee, şöyle göstereyim. Bu Daryl'la oynuyorum. Artık nasıl okunduğunu bilmiyorum. Ben Tiknazer'le tercih ederim buna karşılık ama Brawl Pass'ten aldım. Ve Daryl e, bununla hiç oynamadım. Bir maç girelim. Bakalım e, bu nasılmış. Şöyle ortaya ortaya arkadaşlar ben genellikle dalmıyorum. Jesse aslan parçası bir dur. Tamam şimdi girelim veya ya. Üf. Hiç kimse vardır da kesin birileri. Al girdim. Dur, internet kasıyor. Edgar sen burayı toplayacaksın. Tamam Edgar. Senin olsun lan. O abi ya. Bayağı eksiydik arkadaşlar. Ben normalde daha tedbirli oynuyorum ama işte video sıkıcı olmasın diye ee, biraz daha saldırgan oynuyorum. Çok böyle düşünmüyorum oynarken. Şimdi bir kez daha girelim. Şöyle direkt şuradaki iki kutuyu alalım. Şöyle ver hocam şunları bana. Arkadaşlar Among Us videoları da gelecek. Dediğim gibi her gün video geliyor. O yüzden kanala abone kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Çünkü ulan yine öldük. Dur ölmedik bu sefer, dur. Her gün video gelecek çünkü. Geliyor daha doğrusu. Ee, ya abi oyun kasıyor sürekli. Şuraya. Şeyle ne yapıyorsun? Yarım saattir içeridesin. Yükleri almamışsın hala. O kim? Leon. Alır mıyım? Arkadaşlar gidiyorum yanına. Hayır. Boşa salladım. <sighs> Yine tedbirsiz oynamamdan dolayı böyle bir şey oldu. Bakın bu sefer tedbirli oynayacağım. Bu sefer saldırgan oynamayacağım. Net son üçteyim. Bu kadar da net son üçteyim. Pardon <laughs> son, son üçte diyorum. İlk üçteyim. <laughs> Son üçte diyorum ya yanlışlıkla. Net ilk üçteyim arkadaşlar. Bakın şimdi izleyin. Tamam tamam gel sen de takımız. Tamam al onu. Tamam al onu. Satabilirim bu arada veya ama satmayacağım. Tamam. Oğlum orta yine birileri topluyor. Tamam gel kanka biz seninle takımız. Umarım beni satmaz. Net ilk üçteyim arkadaşlar. Bakın şimdi. Yapmadan çekil şuradan bul.
Kime vuruyorsun? Ha, Primo. Tamam. Hayır hayır hayır. Umarım görünmez olup bana gelmez ya. Ya oğlum sen salak mısın Surge? Bizim adam gitsene Surge'e. Aha iyi, bul geldi. Abi ya. Kanka kaç. Ulan bu şeyin e, tamam anladım. Klonuydu. Dur şu Primo'dan ulti kasayım. Bir yandan da öldürürüz. Primo Reis öldü. Ortayı bundan başkası almış mıdır? Ama neyse yine de çıkmayacağım. Aa, aa dur dur. Yapma be. Bul yine girdi. Bizim adam nerede? O bir yere gitti ama. Lan Bul, bende derdin ne? Harika fakeleme. bir, iki, üç. Çok iyi. Koltuğu aldık. Bul'dan bir kez daha ulti kasm- kastım. Tamam. Ya abi Bul benim peşime takıldı. Lan dur bir ilk üçe gireyim. O kadar dedik net ilk üçteyiz diye. Adamın yaptığı harekete bak ya. Bu bonun üzerine bir kişi daha ölsün, bonun üzerine gideceğim. Hadi. Hayır hayır. Çok iyi. Basıyorum bunu. Hacı ben bununla üzgünüm Leon seni. Lan satamadım. Arkadaşlar üzgünüm. O bulu öldüremezdim. Sen üçüncü ol. Bak be. O bulu öldüremezdim o yüzden. E, Leon'u satmak zorunda kaldım. Ben onu satmasam o beni satardı büyük ihtimalle. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. E, dediğim gibi her gün takipte kalmayı, her gün konuşamıyorum. Abone olmayı unutmayınız. E, çünkü her gün videolar geliyor. Görüşürüz.